Ümit Özdağ arada bir doğru söylüyor ve mantıklı da söylüyor. Tebrik ediyorum Ümit Özdağ. Bugünlerde de Meral Akşener'e göz kırpıyor ama Meral Akşener iki kere aynı tufaya gelmez bence. Orada yanlış hata oynuyor. Ayrıca oraya giderse Meral Hanım'ı da kaydırabilir. Meral Hanım da bunu bilir yani. Onun için orayı geç de demiş ki 2040 yılında 20 milyon Suriyeli olacak Türkiye'de demiş. Doğrudur yani bu mantıkla giderse. Çünkü ben sokakta dönem dönem bir yardım filan yaparım. Bakarım ki kadın hem hamile hem elinde tuttuğu bir çocuk var hem kucağında bir çocuk var. Şimdi bu kafayla giderse bunlar ki gidiyorlar. 2040 yılında 20 de olur, 25 de olur. Ve reis o kadar söylüyor bize 3 çocuk yapın, 4 çocuk yapın. Biz yapmıyoruz ha. Suriyeliler dinliyor reisi. Suriyeliler doğru yolda o zaman. Umalım da dileyelim de Esad ya Hakk'ın rahmetine kavuşsun ya bu arkadaşları geri çağırsın ya da Suriye'ye demokrasi gelsin. Hani bizim demokrasimizi biz bir türlü beğenmiyoruz, anlatamıyoruz. Kamal'ın getirdiği demokrasi bu kadar olur, Kamal'ın getirdiği cumhuriyet bu kadar olur diyorlar da bütün Afrika ve Asya'da bizden iyi bir demokrasi, bizden iyi bir cumhuriyet de yok. Bunu da araya sıkıştırayım. Siz ne dersiniz arkadaşlar?